Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Arkadaşlar, videomuzu geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı like etmeyi unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sizler için Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan aşk dolu fotolar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.